Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Satın Alma Müdürü Serkan Ünlü. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba. Tabii ki. İsmim Serkan Ünlü. İzmir Karşıyaka'lıyım. 79 doğumluyum. Trakya Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler'de okudum. Daha sonra Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. Şu anda da Kültür Üniversitesi'nde yüksek lisans okuyorum. Yıllarca satın alma müdürlüğü yaptım. Özellikle otomotiv sektöründe. Babam da İzmir'in önde gelen bir otomotiv firmasının yöneticilerinden de üretim bölümünde. Onun da sayesinde bu sektöre girdim çocukken. Hep götürdü beni fabrikaya. Sonra ayrılamadım, üretimi çok sevdim. Satın alma departmanında devam ettim. Yıllarca yöneticilik yaptım. 2020 yılında da İzmir'den İstanbul'a geldim. Önce biraz eleştirdiler. Hani İstanbul'dan İzmir'e gelinir de İzmir'den İstanbul'a gidilmez diye. Sektör daha yoğun olduğu için. Yani kariyerimde bu şekilde ilerledim. Ayrıca bu Beykoz'da biz kano ve kürek takımı kurduk, kulübü. Bu spora da gönül verenlere orada destek olmaya çalışıyoruz.
Harika bir spor ve İstanbul çok müsait bu spor için.
Evet. Çok müsait aslında, özellikle Boğaz.
En iyi tabii şekilde değerlendirilmeli.
Çok değerlendiriyoruz.
Haliç de aynı şekilde.
Haliç de öyle.
Çok harika, çok güzel ve vücudu en çok çalıştıran spormuş.
Yarışlara da katılıyoruz zaten kulüp olarak da. Tabii ki. Özellikle yelken, takım sporları. Kano biraz daha bireysel ama yelkenle daha çok ilgi var. Yelken ve kano, küreğe.
Ne güzel, daha da artsın.
Umarım.
Çok güzel.
Çok sağ ol.
Peki bu sektöre ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Ben aslında böyle turizm yapmayı çok istiyordum.
Hı hı.
İşte babamın üretimden gelmesinden dolayı bir de çocukluktan götürdüğü için çok etkilendim. Bu üretim yapmak, yeni bir şeyler bulmak, keşfetmek, bu CNC tezgahları var, üretim yapan firmalar bilirler.
Evet.
Onları geliştirmek çok böyle ilgimi çekti. Aslında kırılma anım babam diyebilirim.
Hı hı. O iş makineleri değil mi?
Evet, endüstriyel makineler.
Endüstriyel. Evet.
Üretimi biliyorsunuz çok çeşitli ayakları var. Satın alma, planlama diye gidiyor. Onlarla iletişim olma. Özellikle Ar-Ge bölümü çok ilgimi çekmişti. Yeni patent başvuruları yapılıyor, yeni şeyler buluyorlar. Kırılma anım o diyebilirim. Aslında farklı bir yöne gitmek istiyordum ama işte bir 20 yaşında üniversiteyi kazandığımda çok etkilenmiştim babamdan.
Ne güzel, rol model oldu. O hoşunuza gitti ortam.
Çok oldu ya. O da onlar şu an İzmir Karşıyaka'dalar.
Harika.
Çok farklı oldu. Babam benim için önemli yani yeri.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederim.
Önemli bir rol model değil mi?
Çok, çok. Hala daha danışırım mesela. 25 yıl oldu bu sektörde satın almada.
Ne güzel.
Şunu nereden alıyorduk, şunu nasıl yapabiliriz?
Tecrübeli tabii.
Tezgahlarda nasıl verimlilik sağlayabiliriz diye danışıyorum. O da söylüyor her zaman.
Satın alma bir firmanın en önemli bölümlerinden biri gerçekten en önemli departmanı.
Çok. Evet. Çok tabii.
Birçok departmanla da işbirliği halinde olması gerekiyor.
Tabii ki.
Çok önemli bir misyon.
Evet. Çok önemli. Satın almanın Aslında önceden çok değeri bilinmiyordu. Ben 2003-2005 yıllarından itibaren yavaş yavaş hani malın satılırken değil de alınırken kazanılacağını öğrendi herkes yavaş yavaş. Ve daha evet çok önemi anlaşıldı.
Önemi anlaşıldı.
Daha önce işte birini oturtalım hani üç yerden fiyat alsın, ürünü getirsin modundaydı.
Evet, bir benchmarking, basit bir şey.
Tabii çok basit görülüyordu.
Hemen karar verilsin 3 firma arasında.
Artık öyle değil. Firmalar bunun farkına vardılar. Çünkü bunun tedarikçi ilişkileri ayağı var. Kalite anlamında, ISO 9001 anlamında şartları var. Çok daha önemli olduğunu farkına vardılar.
Çok detaylı. Peki neler yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Hizmetleriniz, çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Ben şu an Silivri'de bulunan Turaş Gaz Armatürleri'nin satın alma müdürüyüm. Orada da çok dinamik bir ekibimiz var. Yani firma sahiplerimiz dahil genel müdürümüz ve benim ekibim ve tüm fabrika. Çok genç, yeni bir ekip. Burada endüstriyel ve ev için ocakların gaz armatürlerini üretiyoruz. 400 kişiyiz yaklaşık. Şu an Türkiye'de tekiz. Yurt dışında da 3 firma var. Onlardan biriyiz. Amacımız dünyaya açılmak. Özellikle Rusya pazarı, Avrupa pazarında iyiyiz. Ar-Ge bölümümüzü kurduk. Ar-Ge'de 250 yakın patent başvurusu yaptık.
Ne güzel.
Geliştiriyoruz bunları, gaz armatürlerini.
Ar-Ge çok önemli çünkü bütçe ayrılmalı.
Ar-Ge çok önemli.
Bazı firmalar bunu lüks gibi görüyorlar.
Evet.
Bu son derece önemli.
Son inanılmaz patentler, karlılıklar getiriyor.
Patent hakkı almak önemli.
Satın alma gibi aslında Ar-Ge'de biraz.
Tabii, bir know-how geliştiriliyor.
Evet.
Bu çok güzel bir şey ve Türkiye'de de öncülük ettiniz.
Tabii ki. Çok güzel bir şey.
Bu çok güzel, tekiz diyorsunuz.
Evet. Bu sektörde öncülük ettik. İşte firma sahibimiz Gökhan Bey, Göksel Beylerin de büyük tabii ki destekleri var bu konuda.
Çok güzel.
Ar-Ge bölümü de çok iyi. Diğer ekiplerimiz.
Ekip olarak
Tabii çok genç ekibimiz ya. Ben o kadar mutluyum ki özellikle satın alma ekibi olarak da şimdi ve depo bölümü.
çok güzel. Harika.
20-23 yaş arası. Biz de onlara işte tecrübelerimizi naçizane aktarmaya çalışıyoruz. Onları yetiştirmeye çalışıyoruz.
Karşılıklı olarak değil mi?
Tabii onlardan da çok şey öğreniyoruz.
Birbirinizi besliyorsunuz. Evet.
Onlar bizden öğreniyor.
Ne güzel.
Bu şekilde gidiyoruz yani Turaş'ta.
Evet. Peki sizi ön plana çıkaran özellikler nelerdir? Kişisel, mesleki, meslektaşlarınız arasında sizi farklı kılan özellikler.
Evet. Ben şimdi 25 yıl oldu. Kendimi şöyle ifade edeyim. Hep böyle yenilikler bulma peşindeyiz. Şu an mesela iki tane yazılım mühendisi arkadaşım var. Onlarla şunu yapmaya çalışıyoruz. Son aşamaya geldik. Patent aşamasına geldik. Biliyorsunuz artık bu küresel dünyada yapay zekaya doğru gidiyor ilerleme bilgisayar anlamında. Bize dedik ki yapay zeka satın almada nasıl kullanabiliriz? Satın almada biliyorsunuz ERP programları var. İşte planlama, MRP çalıştırdığında ihtiyaçları çıkaran. Bize dedik ki yapay zeka ile bunu nasıl hızlandırabiliriz, teklif toplamayı? Dünyanın her yerinden örneğin bir civata istendiğinde diğer bilmediğimiz firmalara nasıl ulaşabiliriz? Bunu dedik yapay zeka ile yapabiliriz. ERP programına entegre edebilir miyiz diye yazılım mühendisi arkadaşlarımızla bayağı çalıştık.
Ne güzel.
Yani şimdi son aşamaya geldik.
Hani fark yaratan biz hiç durmuyoruz.
Hayırlı olsun.
Hep böyle gelişim, ilerleme.
Çok güzel.
Çünkü artık bu dünyada durma diye bir şey yok. Ya ilerleyeceksiniz ya gerileyeceksiniz.
Kesinlikle. Evet, devamlı bir teknoloji geliştiriliyor.
Tabii ki.
Onları takip etmek, uygulamak, yeni teknolojiler geliştirmek çok önemli.
Bunlara uyum sağlamak gerekiyor. Yoksa geri kalırsınız rekabetçi ortamda.
Doğru. Maalesef.
Eskiden bir firma varmış bir şey üreten, tekmiş.
Tabii tekelleşmişti.
Tabii şimdi her konuda en az 100 firma var. Çok rekabet var. Bir fark yaratmanız gerekiyor. Bunu da şu anki teknolojide işte yapay zeka ile kullanmanız gerekiyor.
Evet.
Onu başarmaya çalışıyoruz.
Harika.
Mesela.
Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Valla benim özellikle şu anda genç gruba, benim ekibim dahil, tecrübelerimi aktarmayı çok istiyorum. Genelde şey derler, hani çok tecrübeli insanlar bazı şeyleri anlatır derler ya, bizde öyle bir şey yok.
Evet, kendilerine saklarlar.
Kendilerini saklarlar. Ben onun yanlış olduğunu düşünüyorum.
Maalesef. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok faydalı oluyorsunuz.
Tabii ki. Onlar çünkü pırıl pırıl gençler, makine mühendisleri, endüstri mühendisleri. Öğrenmek istiyorlar, öğrenmeye çok açıklar.
Ve bir sistem kurmak önemli.
Bizleri tabii ki sistem çok önemli. Zaten yöneticinin de görevi o değil mi? Sistemi kurup izlemek.
Tabii. Doğru. Yani o şahıslar değişse de sistemin işlemesi lazım.
Tabii ki kişilere bağlı kalınmamalı. Bunlar genelde ERP sistemleriyle oluyor. Firmalar genelde buna biraz şey, yani maliyetli de bir sistem olduğu için ama sonuçları uzun vadede müthiş geri dönüşleri oluyor.
Bir yatırım olarak.
Kişilere bağlı kalmıyorsunuz.
Olmazsa olmazı zaten ERP bütün kurumsal firmalarda olmalı o sistem.
Tabii ki. Çok. ERP'nin olmadığını düşünsenize, Excel'de hala takip edilen, beni düşünün.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Ben gittim mesela, bütün bilgiler bende gitti.
Mümkün değil.
Kişiye bağlı kalmamalılar.
Olmamalı.
ERP çok önemli.
Dijital olacak.
Evet.
Herkes ulaşabilecek departmanlar arasında.
Tabii ki. Ben 10 yıl önce aldığım teklife ulaşabilmeliyim. Nerelerden ne alınmış.
Çok önemli.
Bunlar çok önemli. Bunları aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlarımıza.
Evet. Yani bir müşteriye farklı iki fiyat verilmemeli. O çok büyük hata.
Tabii ki bunlar var.
Yani iletişim olmazsa eğer departman.
Evet. Ve doğru yerden teklif almalısınız. Yani ana üreticilere gitmelisiniz.
Tabii.
Bunlar da çok önemli.
Kesinlikle.
Bunlar hep tecrübeyle oluyor. Biz de onları aktarmaya çalışıyoruz.
Harika.
Yapay zekayı ve teknolojiyi kullanmaya çalışıyoruz. Hep ilerliyoruz, durmuyoruz yani.
Bravo, çok güzel.
Ben.
Peki genel olarak düşünürseniz kimler bu alanda başarılı olabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Şimdi satın alma bölümü olarak söyleyeyim, yıllardır yöneticiliğini yaptığım için. Öncelikle çok böyle sabırlı ve sakin olmaları gerekiyor. Çünkü genelde üretimde ne kadar düzgün gitse de çok acil işler çok sık olabiliyor. Burada tabii baskı geliyor satın almaya. Ya bir günde halledeceğiniz şeyi 2 saatte halletmeniz gereken anlar olabiliyor. Yani satın almayı seçecek arkadaşlar da öncelikle bu sabır ve sakinliğin olması gerekiyor. Telaşın olmaması gerekiyor. En büyük özellik bu bence. Bu bölümü seçmek isteyenler için.
Uzun bir süreç olabilir ve o süreçten de keyif almak lazım aslında.
Tabii ki. O çok önemli. Bizim çünkü en hareketli bölümlerden biri satış ve satın almadır. Hep dışarıdayız çünkü tedarikçilerle ilişkiler, ürünlerin bulunması.
Yani sabırlı ve araştırmacıları olmaları gerekiyor.
Kesinlikle. İyi bir araştırma şart.
Şart.
Yoksa iyi, yani hem kaliteli hem uygun fiyatlı optimum bir seviyeye ulaşmanız için iyi bir araştırma.
Yakalayamazlar o zaman. Hep yeni tedarikçi araştırmaları gerekiyor.
Evet.
Dünya pazarına, yabancı dil çok önemli bu arada.
Kesinlikle iletişim.
Özellikle şu an İngilizce ve Rusça da ilerliyor.
Tabii.
Rusya pazarı da çok ilerliyor bizim sektörümüzde.
Evet, çok iş yapılıyor Rusya'yla.
Tabii ki. Orada bir boşluk da var. Şimdi Avrupa biraz daha oturmuş.
Evet.
Rusya'da bir boşluk da var.
Tabii ihtiyaç var.
O pazara biz de yöneldik şu anda.
Kesinlikle iyi bir potansiyel.
Tabii ki satış ekibimiz de çok iyi o konuda. Umarım orayı da kazanırız.
Ne güzel. Serkan Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık.
Benim için de.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız, bir tavsiyeniz var mı?
Tabii ki. Ben öncelikle iş hayatına yeni başlayan genç arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. İşte hayallerinizden vazgeçmeyin bir. İkincisi, sevdiğiniz işi yapın. Her ne olursa olsun. Birilerinin istediği değil de sevdiğiniz işi yapın. Ve çok gayretli olun. Bizler akşam 8'de çıkıyorsak siz 9'da çıkın. Bizi kullanın, bilgileri öğrenin. Özverili olun. Yani bu şekilde mesaj verebilirim.
Harika bir mesajdı.
Evet, neyse.
Gerçekten işe tutkuyla bağlıysanız sizin motivasyonunuz artıyor, verimliliğiniz artıyor, bu işe yansıyor.
Tabii ki işe yansıyor. Ya sabah ayaklarınız geri geri gitmemeli.
Kesinlikle yüksek motivasyon olmalı.
Erkenden kalkıp, evet bu çok önemli.
Bu işe yansıdığı için müşteri memnuniyetini de arkasından getiriyor.
Aynen evet. Müşteri memnuniyeti geliyor. İç müşteri dediğimiz diğer bölümler de o enerjiyi alıyorlar.
Evet.
Bu çok önemli ya. Bunu sağlasınlar.
Yayılıyor. Evet, pozitif enerjiye sahip olmak.
Evet, pozitif çok önemli. Pozitif olmak çok önemli.
Kesinlikle. Çünkü her gelen yeni gün yeni bir umutla geliyor.
Tabii ki her zaman umutla bakacağız. En büyük mesajım bu yani.
Şahane.
Özellikle genç yaştaki arkadaşlara.
Ne güzel. Efendim, katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice güzel başarılar ve projeler uluslararası çapta bizi böyle gururlandırmaya devam edin.
Umarım Neslihan. Ben de çok memnun oldum davetiniz için. Sizlerle program yapmak çok güzeldi. Benim için onurdu. Çok teşekkür ederim.
Çok mersi. Çok teşekkürler. Bugünkü konuğumuz Satın Alma Müdürü Serkan Ünlü idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.